Antalya Büyükşehir Belediyesi Gençlik Kampı ve Eğitim Merkezi projesini hayata geçiriyor. Gençlik ve Spor Hizmetleri Dairesi Başkanlığı tarafından yürütülen ve önümüzdeki altı ay içinde Kepez ilçesinde açılması planlanan merkez, sosyal, sportif ve eğitim faaliyetleriyle gençleri güçlendirerek onların hayatın her alanına aktif katılım sağlamalarını hedefliyor. Antalya'ya yenilikçi bir gençlik merkezi kazandıracak olan projeyle farklı yaş gruplarına yönelik doğa ile iç içe kamplar ve eğitimler düzenlenecek. Gençlerin fikirlerini hayata geçirebilmeleri için çalışmalar yürütülecek.
Antalya gençliğini hayatın her alanında daha aktif hale getirmek için çalışmalarımız sürüyor. Gençlerin doğada hoşça vakit geçirmeleri, boş zamanlarını güzel değerlendirmeleri için bir kamp alanı oluşturuyoruz. Dönemler halinde yedi on iki yaş, on üç on beş yaş, on beş on sekiz yaş ve on sekiz yaş üstü olmak üzere çeşitli gruplarda kamplarımıza iştirak edecekler.
on beş dönümlük alan üzerinde faaliyete geçecek olan kamp ve eğitim merkezinde konaklama bölümleri, yemekhane, atölye alanları, spor alanları, dış mekan öğrenme alanları, havuz ve tırmanma duvarı gibi alanlar yer alıyor. Kamp ve eğitim merkezinde dans, müzik, seramik, sinema gibi sanat atölyeleri, basketbol, voleybol, tenis, tırmanma, doğa yürüyüşü gibi spor aktiviteleri, çeşitli tematik eğitimler, doğal ve tarihi alanlara geziler düzenlenecek.
Çocuk ve gençler bir hafta boyunca çeşitli eğitimler ve eğlence alanlarında hep birlikte hoşça vakit geçirecekler. İlçelerimizden, köylerimizden, beldelerimizden ekonomik durumu zayıf, ailesinin tatil yaptıramadığı çocuk ve gençlere bir haftalık tatil yaptıracağız.